Selamlar. Bu videoda bir operasyonu ilk günden karlı bir şekilde nasıl kurgulayabileceğinizin üzerinden geçeceğiz. Ben bunu bir mağazamız üzerinden örneklendireceğim. Mağazayı paylaşacağım. Finans tablolarını, giderlerini ve nasıl ilk günden itibaren karlı bir şekilde kurguladığımızı, ardından da geniş verilere bakacağız. Yani bu videoyu böyle bir masterclass olarak hazırlamayı düşünüyorum. Çünkü o kadar çok veri paylaşacağız ki siz Türkiye'de de satış yapmak isteseniz, yurt dışında da satış yapmak isteseniz ilk günden karlı olmak için tasarlanmış bir operasyonun ne demek olduğunu örnekleriyle anlamış olacaksınız. Çünkü bayağı bir veride inceleyeceğiz dediğim gibi. Önce şunu anlamanızı istiyorum. İlk günden karlı operasyon kurgulamak ne demek? Mevzu şu değil, ilk günden para kazanacağız demek değil. Ama operasyon istediğimiz yere geldiğinde, ki bu realiteyle de alakalı. Yani işte Facebook reklamlarında mucizevi sonuçlar alacağız falan demeden realiteyle uyuşan sonuçlar alsak bile karlı bir operasyon nasıl olacak? Bak burası çok önemli. Bence Türkiye'deki, globaldeki birçok marka burayı kaçırdığı için debeleniyor reklamların içerisinde. Çünkü bugün bir ayda 1 milyar dolarlık reklam harcamasının sonuçlarını da inceleyeceğiz. Triple Whale'ın paylaştığı bizim mağazanın üzerine. Ve o yüzden aslında insanlar yanlış yere odaklanırken işte reklamların performansını artırmaya çalışıyorlar, UGC ile uğraşıyorlar. Burada bunların hepsi yapılması gereken şeyler zaten ama mucizevi sonuçlar beklemeden de karlı bir operasyon kurmanız mümkün. İşte size bunun yolunu anlatacağım ve bunu bildiğinizde, ki benim de eskiden yanlış yaptığım bir şey bu. Şimdi geriye dönüp baktığım zaman anlıyorum. Ben de önceden şöyle yapıyordum. Ya bir satışa başlayalım da bir operasyonu başlatalım. İlk verileri alalım, sonra optimize etmeye uğraşırız diye. Şu anki verilerle bunu yapmaya gerek yok. Çünkü o kadar çok veri var ki dünyada değerlendirebileceğiniz ve operasyonu zaten o verilere göre kurgularsanız siz ortalama bir reklam sonucuyla bile insanların hedeflediği, hayalini kurduğu kar marjlarına erişebiliyorsunuz. Bunu biz yaptığımız bir mağaza üzerinden göstereceğim. Şu an güncel mağazalardan bir tanesi. Dolayısıyla o kadar zor bir konu değil. Örneğe geçmeden önce bunun bir çerçevesini çizmek istiyorum. Ne demek? Karlı olmak için tasarlanmış marka operasyon. Şimdi şunu bir düşünelim. Bizim gelirlerimiz var, giderlerimiz var. Ana gelir giderimiz nedir? Bir ürünü sattığımız para, bir de ürünün fulfill yani tamamlanma maliyeti. Bu hizmet veriyorsanız hizmetin tamamlanma maliyeti, sizin çalışma saatiniz, işte ürünün gönderilme maliyeti, eğer üretiliyorsa ham maddesiyle birlikte, eğer üretilmiş ürün alıyorsanız alıp gönderme maliyeti. Yani bir gelirimiz bir giderimiz var ve bu bizim başlangıçta net emin olduğumuz iki sayı. Bir de sürecin içerisinde göreceğimiz sayılar var. Nedir bunlar? İşte reklam harcamamız, müşteri edinim başı maliyetimiz. Ondan sonra bu Amazon'da da satsanız Amazon'daki reklam gideriniz ve benzeri. Bunlar da süreçte görülen maliyetler. Şimdi birçok işletmenin kaçırdığı şey, ya burayı zaten kafasından diyor ki ya 5'e alıyorum, 10'a satayım, 15'e satayım falan. Böyle bir sayı belirliyor kafasında. Fena bir marj değil. Sonra yola çıkıyor, diyor ki reklam sonuçlarını bir göreyim. Sonra reklam sonuçlarında bir şey geliyor. İşte müşteri edinim maliyeti 20 dolar diyelim reklamlarda. Ben 5'e alıyordum, 15'e satıyordum. 10 dolar marjım var. 20 dolara bir müşteri elde ediyorum. Eksi 10 dolardayım. Ha, o zaman diyor ki ilk akla gelen şu: reklam maliyetimi 20'den 10'a düşürmek için çalışayım. 5'e düşürmek için çalışayım. Ne yapayım? Daha iyi içerik üreteyim. İşte UGC içerikleri üreteyim. İşte farklı reklam stratejileri öğreneyim. Taktikler öğreneyim. İşte birinden bir bilgi alayım falan diye. Ve bence sorunu yanlış yerde arıyorlar. Türkiye'de de böyle bakın. Türkiye'de birçok ajans, birçok firma fark edemedi hala ama hayatta kalmalarının sebebi, büyüyebilmelerinin sebebi Türkiye pazarının hala müşteri edinim maliyetinin ucuz olması. Bunu birazdan Verileriyle de göstereceğim size. Türkiye gerçekten kolay bir pazar. Türkiye'de müşteri edinim maliyeti gerçekten düşük ve bu yüzden insanlar tehlike çanlarının çalmaya başladığını fark edemedi. Yerleşik markalardan da bahsediyorum bakın. Oraya çünkü fikir üretmiyor. Hala insanlar 300 alıp 600'e satarak kar elde edebileceğini, şirketini büyütebileceğini zannediyor. Bunun neden öyle olmadığını veya başlangıçta nasıl bunu değiştirebileceğinizi birazdan anlatacağım zaten. Ama benim demek istediğim karlı operasyon kurgusu nedir? 5'e alayım, 55'e satayım değil. Yani mevzumuz bu değil. Mevzumuz teklifi iyi kurgulayabilmek başlangıçtan. Yani illa o ürünü 5'e alıp 100'e satmaya çalışmanıza gerek yok. Çünkü hani bu çok şey gibi abi, daha fazlaya sat o zaman daha çok kazan. Ama satamıyorum. Değil mi? Teknik olarak insanlar daha pahalı olduğu zaman almıyor. İşte mevzu aslında teklifi belirlerken ya onu yap, onu 100'e satalım, 150'ye satalım demek değil. Benim buradaki hedefim insanlar siteye geldiği zaman ürünümün algılanan değerini nasıl yükseltebilirim? Bunun yüzlerce farklı yolu var. Yani algılanan değeri yükseltmek dediğiniz şey, örneğin 10 dolarlık bir ürünüm var benim ve genellikle 30 dolara satılıyor. 30 dolara satılabilecek bir ürün. Onun üzerine çıktığı zaman ne kadar algı şey yapsam da dönüşüm oranım ciddi düşüyor diyelim. Ama teknik olarak benim müşteri edinim maliyetim de 20 dolarsa ben bu ürünü 10 alıp 30'a satarsam kar elde edemeyeceğim. Ne yapmam lazım o zaman? Aradaki kar marjımı en az 25-30'a çıkartmam lazım. Ama 10 dolarlık ürünü de 40'a satamıyorum. Dönüşüm oranım düşüyor, müşteri edinim maliyetim artıyor. O zaman çözüm ne? Hedefim ürünümle bağlantılı olabilecek, atıyorum 5 dolarlık bir ürün buldum. İşte Alibaba'dan ya da AliExpress'ten. Bu 5 dolarlık ürünün zaten piyasada satılış fiyatı diyelim 10 dolar, 12 dolar falan. Bu ürünü tek başına satmaya da kimse tenezzül etmiyor çünkü çok ucuz bir ürün. O zaman ne yapabilirim? Ben bu ürünü alıp bunun içine bundle haline getirsem, bundle'dan da kastım bu ürünü de al, ucuza al değil. Bunu alana bu hediye dedim. Şimdi ne yaptım? İçerisine bana maliyeti 5 dolar olan ama 12 dolarlık bir piyasa değeri olan, yani 11 yazsam piyasadan ucuza veriyorum diyeceğim bir ürünü koydum. Bu sefer fiyatımı karşı tarafın algıladığı değer olarak 30'dan 41'e yükseltebilirim. Ve kar marjımı orada 5 dolar daha artırdım. 6 dolar daha artırdım. Veya piyasa değeri işte 4 dolar olan ama ya da alış değeri 4 dolar olan ama piyasa değeri 16 dolar olan bir ürün eklediğim zaman oraya bu sefer 10 dolar artırdım. Yani farkındaysanız mevzumuz 10'a al 50'ye sat değil. Karşı tarafın algıladığı değeri nasıl artırabilirim? Bu sadece fiziksel ürünlerle de olmaz. İşte sizin fiziksel bir ürününüz var. Bunu aldığınız zaman yanına işte kullanım kiti, işte video veya işte zayıflama ile ilgili bir ürün satıyorsunuz. Zayıflama programı yanında ya da diyetisyen rehberi. Bunların hepsi dahil dediğiniz zaman bu sefer yine algılanan değeri artırmış oluyorsunuz. Yani mevzu sizin başlangıçta diğer maliyetleri bildiğiniz zaman, hani bilinmeyen birçok insan için ya acaba ne olacak o maliyetler denilen şeylere önceden hazırlıklı olup kendi operasyonunuzu buna göre ayarladığınız zaman aslında reklam sonuçlarınız ortalama bile olsa karlı bir şekilde başlamış oluyorsunuz. Tabii ki yine söylüyorum ya, başlangıçta test yapacaksınız. Ya ilk günden kâra geçmek demek değil. İlk günden test yaptığınız zaman bile yine ortalama sonuç alan bir reklam kreatif bulduğunuz zaman, bir kitle bulduğunuz zaman bu sefer yine karlı bir operasyon başlatacaksınız. Şimdi örneğini kendi mağazamız üzerinden göstereceğim. Ama mevzu bu. Ve şimdi size göstereceğim mağazada aslında hemen vakit kaybetmeden geçelim. Reklam sonuçlarımız çok ortalama. Hatta birçok insan için dışarıdan bakan ya bunlar iyi bir sonuç da değil denilebilecek sonuçlar. Ve biz operasyonu %20 karlı yürüttük. Hemen gelelim. Şimdi Bak 438 bin dolarlık bir mağaza. Şunu da şöyle göstereyim. Bak 438 bin dolar ciro yaptığımız Mart ayından Haziran'ın sonunda ne kadar? 438 bin dolar satış yaptık bu mağazada. Fena bir satış değil. 3 ay içerisinde 400 bin dolar. Birçok insanın kolay kolay çıkamayacağı bir yer. Ama asıl sihir şurada. Biz buna ne kadar reklam harcadık? 244 bin dolarda reklam harcaması yaptık. Yani 244 bin dolarlık reklam harcamasına toplam 438 bin dolarlık satış elde ettik. Şimdi işte birçok insan için hani dediğim şey var ya, ne kadar ROAS'ımız? 1.61 burada dediği, yani 1.7 falan. 1.7 yansımayanlarla. Birçok insan şunu düşünüyordur. Abi nasıl 1.7 ROAS'la operasyon mu yürür? Biz Türkiye'de 8 ROAS, 9 ROAS, 10 ROAS yapıyoruz da ancak karlı oluyor diye düşünüyor. İşte anlamanız gereken şey yer burası. İnsanlar operasyonu baştan karsız kurduğu için 6, 7, 8 ROAS'la bile kar elde edemiyor. Niye? 100 TL'ye alıyor, 250 TL'ye satmaya çalışıyor. Müşteri edinim maliyeti zaten ya 100 TL olsa, 150 TL olsa 3 dolar. 3 dolara bir müşteri elde etsen bile karın %5 bile kalmıyor o fiyata sattığın zaman. Anlamanızı istediğim şey birazcık bu. Ama bizim yaptığımız operasyonda 1.7'lik bir ROAS'la bak ne kadar para kazandık. Şimdi size bunun finans tablosunu açacağım. Şimdi bak 22-25 arasında biz toplam 880 dolarlık satış yaptık. Reklam harcamamız 914 dolarlık bir reklam harcaması var. Ve bak burada da hani şeyi tutarlılığını göstermek için bak reklam harcamamız burada da 914 dolar. Burada da satışımız ne kadar? 22-25 880 dolar yani buradaki tabloda. Ve ilk başta zarar elde ettik. Sorun değil. Zarar yaptık. Ne kadarlık bir zararımız var bizim? 269 dolarlık zarar. Hani dedim ya, ilk günden karlı operasyon kurmak demek, ilk günden kar elde etmek demek değil. Çünkü başlangıçta test ediyorsunuz. Ne çalışıyor, ne çalışmıyor, hangi kreatif çalışacak, hangi kitle çalışacak, hangi teklif çalışacak ve benzeri diye. Ama asıl mevzu şurada. Break even ROAS dediğimiz bir şey var. Başa baş noktası. Teklifi, hatta burada şey de göstereyim. Ürünün tanesi ve 3 tane ürün satın almış ilk günden. 3 ürünün bize maliyeti, 3 ürün göndermenin 13 dolar. 13 dolar. İkinci gün toplam 5 tane sipariş gelmiş. İçinde 14 tane farklı ürün var. Teklifin içerisine yerleştirdiklerimizle. Ve toplam 66 dolara gelmiş 14 ürün bize. 5 siparişin içerisindeki. Ve 282 dolarlık bir siparişin bize tamamlama maliyeti, gönderim maliyeti 66 dolar. Başa baş noktamız 1.37 ROAS. Yani evet başlangıçta kar elde etmiyoruz. Mesela ikinci gün 4 dolarlık zarar yapmışız. 210 dolarlık reklam harcaması. Yani 210 dolarlık reklam harcaması yaptık. İkinci gün bak 23 Mart'ta 282 dolarlık satış var. Sadece 4 dolar zarar var. Farkında mısınız? 212 dolar reklam harcamasına. Marjınız işte yüksek olduğunda teklifi iyi kurguladığınız zaman korkmadan hareket ediyorsunuz. Bak bir sipariş başına 3 ürün gelmiş. 3 ürün alınmış. Dönüşüm oranımız 2.78. Hem teklifimiz iyi hem şeyimiz iyi. Siparişin içerisindeki ürün sayısı iyi, hem ortalama sipariş değerimiz iyi 54 dolar. Ve bir yandan reklam harcamamızı agresif yapabiliyoruz test ederken. Çünkü bizim O başlangıçtan karlı operasyon kurgulama dediğimiz şey bu. Yani normalde siz eğer işte 50'ye alıyorum ya da 54 dolarlık bir ürün bize maliyeti 13 dolar civarında. Siz bu 20'ye alıyorum 60'a satıyorum deseniz şu anda belki zarar 100 dolar olacaktı. Mantık bu. Şimdi sonra mesela ilk ayınkine bakalım. İlk ayın sonucu 23 Mart'tan 23 Nisan'a kadar. 127 bin dolarlık satış yapmışız. 23 Mart'tan 23 Nisan'a kadar. 22'sinden ya da dur. 22'sinden başlamışız. 128 bin dolarlık bir satış var. Reklam harcamasına bakalım. Reklam harcaması. 22 Mart'tan 23 Nisan'a kadar. 69 bin dolarlık reklam harcaması. Satış ne? 128 bin dolar. Yani yine ya ROAS'ınız düşük. Farkında mısınız bilmiyorum. ROAS 1.75. 1.75 ROAS. Ya 1.8 civarında yansımayanlarla. Ve bu sıradaki kar marjına bakalım. Reklam harcaması sonrasında. İlk 4 gün zarar elde etmişiz, sonra kâra geçmiş zaten. 23 Nisan'a kadar 32 bin dolar kar. %25 ile gidiyor. Ve bunun içerisinde zarar eden gün sonrasında yok. Niye yok? Çünkü ya marjımız o kadar iyi ki üründe teklifimiz. Ve bakalım kaç tane ürün gönderilmiş. Yani teklif dedim, hani dedim ya bir alana işte bak bir de şunu al indirim yap demiyoruz. Ürünün içerisine koyuyoruz. Bak siparişin içerisinde şurada buraya kadar 22'si 23 Nisan'a kadar toplam 2370 siparişi var. İçerisindeki ürünlere bak. Kaç tane ürün koymuşuz? 4428 teklifin içerisinde. Şunu alacaksın, bunu aldığın zaman onu da elde edeceksin, bunu da elde edeceksin ve benzeri. Ya bu fiziksel ürünler, bir de bunlar Çin'den tedarikte kullandığımız ürünler, bir de içinde dijital ürünler falan da ekleyin. Ya adamın karşısına o kadar çok materyalle çıkıyoruz ki bu fiyata bunları alacağım dediğinde evet algılanan değerler artıyor. Ve bu sayede biz içinde 3 tane ürün olmasına rağmen 13 dolara gelen bir ürünü toplamda 59.80'e satabiliyoruz. Mantık bu birazcık. Ve bu olduğunda diyorum ya, başlangıçtan zaten karlı bir operasyon kurguladığınız zaman reklam harcamasında rahat edebiliyorsunuz. Ve bizim ilerleyen aşamalarda bakın ilk günlerde yine başa baş noktamız yüksekti. O kadar düşük de değil yani 1.34 en iyi şeyimiz değil, başa baş noktası 1.25'e kadar düşüyor. Şunu anlamanız lazım. İnsanlar 2 ROAS yapma, yani 2 ROAS'ı bırakın 2.5-3 ROAS yapmadan %10 kar elde edemezken biz 1.7 ROAS'la %25, %30 kar elde ediyoruz. Ortalamamız 1.6'ya düştüğünde ROAS değerimiz yani 1000 dolarlık harcamaya 1600 dolarlık satış yaptığımızda bile %15, %20 karlıyız. İşte bu bize şunu veriyor. İstediğimiz gibi test yapabiliyoruz. İstediğimiz gibi hata yapabiliyoruz. Ve daha da iyisi reklam ölçekledikçe normalde performans düşer ya, 1.8'den 1.6'ya düşse bile %20 karla devam ediyor. Ve insanlar reklam performansını artırmak için o ajanstan bu ajansa giderken işte farklı kreatiflerle onu yap bunu yap, yani ruhunu satarken reklam hesabına biz verdiğimiz paranın karşılığında ortalama bir değerde bile yapsak, hatta rakiplerimizden daha düşük ROAS değerine bile sahip olsak onlardan daha çok kar elde edebiliyoruz. Nasıl? Teklifimiz sayesinde. Ve şunu unutmayın, zaten mevzu özellikle mesela 3 aylık bir mağaza. Yani şu muhabbet var ya, LTV'yi artırın, reklam harcamasını çok takmayın. Ya takmayından kastım şu. Abi zaten dönen müşteriler önemli, marka kurmak önemli falan. Evet bunlar önemli ama başlangıçta markayı büyütmek için özellikle ilk 2-3 ayda burada kaç dolarlık satış var?
21'inden Haziran'ın sonuna. 438 bin dolarlık satış var. 3 ayda zaten öyle marka kurdum, geri dönen müşterim olsun bunu bekleyemezsiniz. Yani ilk başta karlı kurduğunuz zaman zaten ben ilk satın alanlarda bile karlıyım. Sonrasında geri dönen müşterilerle bu karımı artıracağım. Yani hedefim şu değil. Ya ilk başta bir zararına satalım da 100 bin dolara gelelim, 20 bin, 25 bin dolar yakalım cebimizden. Sonra zaten geri dönen müşterilerle bunu tamamlarız. Hayır. Böyle bir lüksünüz yok sizin. Böyle yaparsanız büyüyemezsiniz zaten. Cebinizdeki para da biter. Ama başta karlı bir şekilde kurgularsanız evet LTV önemli, evet creative önemli, evet UGC önemli. Hepsi önemli. Ama bu önemli olan şeyleri can çekişerek yapmak yerine sadece marjınızı geliştirmek için, markanızı geliştirmek için, konumlamak için kullanırsınız. Ve sırf ihtiyaç olduğu için, ölüm kalım savaş için yapmazsınız. Bu sefer gerçekten verim artırmak için yaparsınız. Ve yine söylüyorum, mevzu ROAS artırmak için mucizevi şeyler yapmaktan geçmiyor. Operasyonu baştan karlı bir şekilde kurgulamaktan geçiyor. Ve buradaki herkes kendi sayısını bilecek. Şimdi o yüzden diğer verilere geçelim. Bakın bu hani neden şunu diyebilirsiniz çünkü ya Gürkan iyi bir reklam sonucu almamışsın. Ya bu markayı evet %20, %15, %20 karla devam ediyor evet ama ya bunu herhangi bir reklamcıya versen %50 karlı yapabilirdi o zaman diyebilirsiniz ama size şimdi o hani 1 milyar dolarlık reklam harcamasının örneklerini getiriyorum. Bakın bu Triple Whale, Triple Whale dediğimiz genellikle kar zararı ölçmek için Shopify'da panele bağladığımız bir şey. Yani birçok insan bunun için bağlıyor. Onun kurucusu paylaştı. Son 30 günün verileri. Toplamda 1.4 milyar dolarlık reklam harcaması var burada. Bu 1.4 milyar doların 1 milyarı Facebook reklamlarına gitmiş. Şimdi burada incelenecek çok fazla veri var. Her şeyi incelemeyeceğim ama lütfen kendiniz durdurup inceleyin buradaki verileri. Şimdi konumuz Facebook reklamları. Bakın son 30 günde 1 milyar dolarlık reklam harcamasının sonrasında medyan ROAS'ı, ortalama ROAS değerine bakın. 1.87. Yani şunu düşünüyorsanız ben bunu kullanan herkesten daha zekiyim, daha mucizevi sonuçlar alacağım ve 300 bin, işte 300 milyon dolar, işte 20 milyon dolar harcayan adamdan daha mantıklı şeyler yapacağım ve bunu 4 ROAS yapacağım diyorsanız bilemem. Ama gerçekten buraya bir servet döken, bunun için çok yetenekli insanlarla anlaşıp iş yapan insanların bile ortalama 1.87 ROAS'la gittiği bir yerde şunu kabullenmek zorundasınız. Ben mucize beklemeden operasyonu zaten karlı kurmalıyım ki bu sonuçları alsam bile, yani ROAS'ım 1.8 2 olsa bile karlı operasyon kuracağım. Zaten bizim mevzumuz o değil mi? Yani şu ajans kafasından çıkalım. Sizin derdiniz 2 ROAS, 3 ROAS, 5 ROAS değil. Sizin derdiniz para kazanmak. Markanın derdi bu. Her markanın derdi. Benim derdim Facebook'ta iyi sonuç almak değil. Facebook'ta reklam vermek bile değil. Yani Facebook en çok insana ulaştırdığı için ben oradayım. Herkes de orada gördüğünüz gibi. Ama mevzu benim günün sonunda, o ayın sonunda ne kadar kar marjım var. %20, %25 iyi kar marjıdır. %50'ye de çıkabilir. Türkiye öyle. Mesela nedenini de anlatacağım. Hani deniyor ya Türkiye'de de her şey çok yüksek sonuçlar falan. Şimdi buradaki CPA'ler üzerinden gideceğiz. Neden Türkiye'de insanların hala organik dışı, organikten kastım şey değil. Böyle ne diyeyim? Gerçek dışı iyi sonuçlar almasının sebebini de göreceksiniz birazdan. Ama mevzu şu. Ben 1.87 ROAS alsam bile karlı bir olacak bir operasyon kurarsam zaten ortalama bu sonucu alacağım. O zaman ben 1.5, 1.6 ROAS alsam da %15, %20 karlı olacak şekilde fiyatlamamı, teklifimi yapayım.
Odağımı oraya vereyim yani. Evet, o da hemen düşünce şunu yapayım 10 dolarlık ürünü 70'e satayım diyeceğiniz bir şey değil. Oranın üstüne kafa yoracaksınız. Ne vereyim, insanlar neyden hoşlanıyor, neyden anlıyorlar. Ama oraya kafa yorduğunuz zaman burada elinizde olmayan kısım elinizde tabii de yani hani mucizevi işler yapmanız gerekmeden yine karlı operasyona sahip olacaksınız. Bakın diğer verilere de geçelim. Şimdi 1 milyar dolar reklam harcaması var. 2.4 milyar dolarlık geri dönüş değeri olmuş. Ve burada bence diğer bir mevzu ortalama, yani medyan olarak alıyor ama medyan bence güzel bir veri. Müşteri edinim maliyeti 38 dolar. 38 dolar. Ve bunun şeyi de ortalama sipariş değeri de 72 dolar. Burada şunu düşünebilirsiniz. Bak ben o zaman öyle bir marka kurayım ki ortalama 70 dolarlık bir ürün satacaksam burada ortalama müşteri edinim maliyetim 30 ila 40 arasında, 30 ila 45 arasında olacak. Tamam, ben buna göre konumlanıp ürün maliyetini 15-20 dolara getirecek şekilde bir teklifleme yapabilirsem ben yine %25, %30 karlı bir iş kurabiliyorum. Ve siz reklama çıktıktan sonra sonuçlarınızı buradaki medyanlara ve ortalamalara göre değerlendirip iyi miyim kötü müyüm diye bakabilirsiniz. Hiç veri yoksa bile elinizde. Ya tabii ki mesela bizim burada klik başı maliyetler, mesela klik 1.4 milyar gözüküyor. Yani klik başı maliyet 0.7 gibi bir yerde. 0.7-0.8. Mesela bizim reklam paneline bakalım. Mesela bizim şu anda burada 28 cent gözüküyor. Yani aslında normal sonucun 3 katı daha iyi bizimki. Yani o yüzden her veriniz birebir olmayacak. Mesela burada da CPM'e bakalım. Mesela o tarih aralığında seçtiğimiz mesela bak 38 sente var tıklama başına maliyetimiz. İşte buradaki şeye bakalım. CPM bizde mesela 22 dolar. Burada ne diyordu? Medyana 14 dolar diyor. Yani hani her veriniz birebir uyuşmayacak buradaki verilerle. Ama ortalama şeyimiz, çünkü bizim mesela ortalama sipariş başı değerimiz bizde ne kadar? 58 dolar. Ama şunu biliyorum. Şimdi 72 dolarlık bir üründe yani medyan olarak 38 dolar alıyorsa CPA'yı, ya ben de o zaman eğer 58'e satmaya çalışıyorsam bunu 25'lere falan konumlamam lazım. 25'lere 30'lara fark etmez. Ama yine de yani reklam maliyetim benim tüm operasyon ciromun %50'sini geçse bile karlı bir operasyon kurabiliyorsam mükemmel. Şimdi diğer taraflara bakalım. Bak ortalama müşteri edinim maliyeti 38 dolar. Bu gerçekten ucuz bir sayı değil. Yani 38 dolar. Şimdi Türkiye'de neden işlerin birazcık daha kolay olduğunu anlayabiliyor olmanız lazım. Mesela bizim Türkiye'deki mağazaların sonuçlarını paylaşmıştım. Reklam harcamalarını paylaşmıştım. Satış fiyatlarını paylaşmıştım. Biz 3000 TL satıyoruz. 3000 TL ne kadar yapıyor? Bak 3000 TL to dolar. Yani 73 dolarlık ürün. Ortalama bizim sipariş değerimiz 70 dolar yine. Ama ortalama müşteri edinim maliyetimiz kesinlikle şu 38 dolardan, şu an o reklam paneli önümde açık değil ama oraya bakabilirsiniz. 38 dolardan çok daha düşük. Yani zaten hani %50 karla gidiyor genellikle bizim Türkiye'deki mağazalar. Yani %50 ile başlıyor, işte %20 ile %50 arasında değil. Şimdi 70 dolarlık bir ürünü çok daha ucuza satabiliyorsunuz. Niye? Klik başı maliyetiniz 10 sentlere geliyor. 5 sentlere geliyor. 3 TL 4 TL'ye hatta reklam klik başı maliyetiniz oluyor.
Aslında o yüzden Türkiye hala farkında değil ama hormonlu satış yapılıyor. Hormonlu satış ne demek? Ya abi gerçekten teklife kafa yormadan, satış fiyatına kafa yormadan, finansa kafa yormadan, rekabetin azlığından ötürü reklamı açan herkese ulaşıyorsunuz. Bir de Türkiye'de gerçekten Instagram, Facebook kullanımı da çok fazla. Çok fazla olduğu için yani şeyde bizim nüfusumuz Amerika'ya, Avrupa'ya baktığınız zaman çok daha düşük ama kullanıma baktığınız zaman çok yukarılardayız. Dolayısıyla insanlara gösterim maliyeti düşük gerçekten. Dolayısıyla satış başı maliyetiniz düşük oluyor. Ve bu bile aslında ben hangi pazara gireceğim, nasıl bir fiyatlamayla gireceğim bunu gösteriyor. Ben hala şunu sanıyorum. Türkiye gerçekten bu oranlardan da dolayı. Yani bakın siz kendi testinizi yapın. İlk test ya 10 tane siparişte bile bu testi yaparsanız 10 müşteri ediniminde ortalama şeyiniz ne kadar? Mesela 38 dolara bakalım. 38 dolar. Müşteri edinim maliyetiniz 1500 TL'den aşağı mı yukarı mı? Ya bugün 1500 TL ne demek biliyor musunuz? Klik başı maliyet 10 TL bile olsa 150 insandan birine, yani dönüş oranı 0.7 olsa bile 0.7. Buradaki sonuçtan daha iyi bir sonuç. 0.7'den bahsediyorum. 10 TL'lik bir tıklama başına maliyet, yani 25 cent. Ya biz Amerika'da 38 cent alıyoruz. Ben size Türkiye'de 20 centlik, 25 centlik bir reklam maliyetiyle bile dönüşüm oranı 0.7 olsun yine karlı oluyor operasyon. Mantığı anlayabiliyorsunuz değil mi? Çok teknik gidiyorsam kusura bakmayın, demek istediğim şu. Aynı maliyetlerle aynı fiyatlara ürün satıyor olsanız bile dönüşüm oranınız Amerika'dan yarısının altında olsa bile Türkiye'de hala daha karlı gidiyor olacaksınız. Neden? Hormonlu olduğu için. Ama bu demek değil ki bu değişmeyecek. Çünkü şu anda ve Türkiye'de daha iyi oyuncular çıkıyor. Yurt dışındaki insanlar da fark edecek Türkiye'deki piyasanın bu arada. Onu da unutmayın. Dolayısıyla ya da işte piyasa daha çok öğrenecek, insanlar daha çok bilinçlenecek ve benzeri. Ve siz şunu göreceksiniz. Sizin teklif geliştirmede iyi olmanız lazım. Yani asıl operasyonun doğru olduğu yere odaklanmanız lazım. Veya Türkiye'de başarılı oldunuz, yurt dışına çıktınız, yemeyecek. Türkiye'de 3 ROAS'la, 4 ROAS'la, 5 ROAS'la herkes çatır çutur satış yapıyor. Amerika'da var mı öyle paneli paylaşabilenler? 7 ROAS'la, 8 ROAS'la. Yok. Aylık 3 milyon 5 milyon dolar satış yapanda da yok bu ROAS'lar. Yok. Medyanı da burada 1 milyar dolarlık reklam harcamasında görüyorsunuz. Şunun Türkiye versiyonunu çıkartsalar ya da olsa şuradaki ROAS değerinin eminim 2-3 olacak, 4 olacak, 5 olacak belki medyanı. Dolayısıyla siz eğer gerçekten iyi iş yapmak istiyorsanız, globalde iş yapmak istiyorsanız tekliflemeyi, operasyonun ilk günden karlı bir şekilde kurgulanmasına önem vermeniz lazım. Ve bu ölçeklemenin de en kolay yolu bakın. Çünkü insan genellikle düşük kâr marjlarıyla ölçekleyemiyor. Ve düşük kâr marjının en önemli sebebi herkesin kafada büyüttüğü ya reklam harcamam benim %25, %30'a geldi. Abi sıkıntı var. Abi sen %25, %30 reklam harcamasına gittiğinde cironun endişe ediyorsan operasyon büyüdüğünde daha çok zorlanacaksın. Çünkü piyasada doygunluğa ulaştıkça tepkimeler azalacak, reklam başı maliyetin artacak. Daha ilk aydan sen bunun sorununu yaşıyorsan 5. 6. 7. ayda kusura bakma devam edemeyeceksin. Ama ilk günden marjını iyi yere konumlayıp teklifin üstüne kafa yorabilirsen, ben insanlara ne sunmalıyım ki elde edilecek değer, İnsan ürünümü, teklifimi gördüğü zaman ya gerçekten içindeki şeylere bak, 4 ürün birden alıyorum, şu oluyor, bu oluyor. Tam ihtiyacım olan şey dediğinde sayfanızı ona göre kurguladığınızda, ki bunun nasıl olacağını diğer videolarda geçmiştim. Bakın bugüne kadar reklam kreatiflerinin üzerinden geçtik. Reklam stratejisinin üzerinden geçtik. Ürün bulmanın üzerinden ve teklifin üzerinden geçtik. Şimdi bu videoda ilk günden Nasıl karlı bir operasyon kurulması üzerinden geçiyoruz. Bunların üstüne uyumayın. Bunlar operasyon kurmanız için gerekli olan elementler. Hepsi önemli ayrı ayrı ama mevzu baştan karlı kurmayı bilmekten geçiyor. Ve şurada gördüğünüz operasyona da bak ilk günde yani bu gerçekten önemli bir alan olduğu için tekrar göstereceğim. Bak ilk 4 günde 914 dolar reklam harcaması yapmışız. 880 dolarlık sadece satışımız var. Birçok insan bu sonucu aldığında bırakır giderdi. Niye? Çünkü zararları, emin olun 914 dolarlık reklam harcamasına 880 dolarlık satış olsa ve teklifin üstüne kafa yormamış olsalar ve bu ürünü 10'a alayım 25'e 30'a satayım deseler şu anda 500-600 dolar zararları olacaktı ve diyeceklerdi ki buradan dönmez. Yani dönmez dediğim optimize etmeye çalışsam çok uzun sürerdi. Ama bizim sadece zararımız burada bak ne kadar? Abi 269 dolar. Ve sonrasında kâra geçirmesi çok kolay. Bir sonraki %8 kâr marjı, sonra %18, 6, 11, 23, %43'lük kâr marjı, sonra %25, %20 falan filan diyor. Ve ortalamasına bakalım şöyle. Bak bak şöyle 20'sine, 23'üne, 24'üne kadar. Hatta ilk ay. Gerçi aşağıda var zaten. %22, 22 Mart'tan 30 Nisan'a kadar. Yani toplam 40 günün kar marjı ortalaması %22. Ne kadar karlı? 33 bin dolarlık karlı. İlk ayında, yani ilk 40 gününden bahsediyorum markanın. Şimdi zaten bazen geçiyor ya, Türkiye'nin, Avrupa'nın, Amerika'nın farkını anlatırken diyorum ya, Avrupa birazcık daha Türkiye'ye benziyor. İşte hatta bizim fiziksel yaptığımız böyle ara depolu falan bir operasyon vardı ya, aylık 5-6 bin euroluk kar yapıyor ama kafası rahat. Amerika'da çok daha tavansız gidiyor. Yani ilk aydan 30 bin dolar. Ne demek ilk ayından? Türkiye'de yapsanız 1.2 milyon TL'lik net kar ilk ayından. Türkiye'de yaptığınız zaman da zaten buraya vurursanız orada kalırsınız. Çünkü bunun için 1.2 milyon TL kar için Türkiye'de 2,5-3 milyon TL ilk ayınızdan yapıyor olmanız lazım. Hani pazarlar arasındaki farkı da kafanızda oturtuyorsunuzdur ama bu fark etmez. Globalde de satış yapacak olsanız, Türkiye'de de satış yapacak olsanız, başlangıçtan karlı bir operasyon kurarsanız, Türkiye'de sizin rakipleriniz 5-6 ROAS yapıp ancak kar elde etmeye başlarken siz 2 ROAS'la kar %15, %20, %30 kar yaparsınız. 3 ROAS'a çıkınca %50 kar yaparsınız. Zaten ben size hani Türkiye'deki bizim mağazaları paylaşırken gösterdiğimde görüyorsunuz %25, %30, %40 karla devam ediyor mağazalar. Niye? Çünkü orada da biz bu fiyatlandırmalarla gidiyoruz, bu tekliflemelerle gidiyoruz ki biz başlangıçtan karlı bir operasyon kurabilelim. Umarım faydalı olmuştur. Birazcık uzattığımın farkındayım ama bunu kalbinize yazmanız lazım. Dijital ürün de sattınız, fiziksel ürün de sattınız. Ne satarsanız yapın, nerede satış yaparsanız yapın, hangi pazara girerseniz girin. Başlangıçta teklifin üzerine kafa yorup marjınızı finansal olarak iyi bir yere oturtursanız ve buradaki maliyetlerin böyle gideceğini düşünerek, yani 72 dolar ürün satıyorsanız 38 doların Facebook'a gideceğini bilerek yine de karlı bir operasyon kurarsanız emin olun hayatınız çok kolay geçecek. Emin olun çok hızlı ölçekleyeceksiniz. Emin olun başlangıçta testten çok hızlı çıkartacaksınız. Paranızı boş harcamayacaksınız. Daha az korkacaksınız reklam harcaması yaparken. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Benden bu kadar.